Batı literatüründe bu manada insan meçhuldür. Niye? E şimdi e, ayette çok enteresan. Yes'eluneke anir ruh. Sana ruhtan soruyorlar. Kulir ruhu min emri rabbi. De ki Allah'ın emridir. Ve ma utitum minel ilmi illa kalila. Ve bu konuda size çok az bir ilim verilmiştir. Şimdi her şeyi bilme iktidarına sahip olan insan çok enteresandır. Kendisini bilmez. Saatlerce belki efendim bir manzarayı, herhangi bir eşyayı oturur, anlatır, kompoze eder ve fakat kendisiyle senelerden beri beraberdir, kendini on beş yirmi dakika anlatamaz. Neden? İşte e, çok az bir ilim sahibiyiz biz aslında. Nerede? Kendi kendimizde. Ha, peki e, bu efendim tabii bilgiler olarak çok az bilgi sahibi olan insan manevi yönden acaba kendisini keşfedemez mi? Bulamaz mı? Edemez mi? Hem bilinmek için Allah bizi yaratıyor, hem kendimizi bilemiyoruz. Ha burada esas şu: men arefe nefse fekad arefe rabbe. Yani insan kendi özünü tanıdığı zaman Rabbini tanıyor. Abdülkerim Cili diyor ki insan hem halkın mukabili hem hakkın mukabilidir. Yani bir aynedir, ayne ilahidir. Şimdi e, onun için Batı kültüründe, Batı medeniyetinde Alexis Carrel diyor insan bu meçhul. Doğrudur. Ben denilen şeyden insan habersiz olursa, onun mahiyetini anlayamaz ise anlatamaz onu. Ama bizim medeniyetimizde, bizim kültürümüzde men arafe nefsini tanıdığın zaman o köprü işte aynı o. Rabbini tanımış oluyorsun. Dolayısıyla işin özü insanın kendi kendini tanımasıdır. Bugün e, bu tanıma olmadığı için e, insanlık korkunç bir bunalımda, fevkalade bir buhranda. Öyle bir arayış ki aslında neyi aradığını bilmediği için de e, kıtaları keşfediyor, icatlar yapıyor. Ne bileyim şunları bunları etrafına dolduruyor, gene doymuyor, tatmin olmuyor. Bir savaş var değil mi? Bu savaş e, aslında toplumların açlığının korkunç bir sefalet tablosudur. Yani bir arayış var. Hakkı nerede aradığını bulamayan, bilemeyen insan e, vahşetle efendime söyleyeyim e, müdafasız insanlara saldırmakla bulacağını zannederek bu vehmin arkasında koşuyor. Şu coğrafya, bu coğrafya ben yerleşirsem bu işi hallederim şeklinde. Yani bir takım menfaatler göstergesiyle, bir takım menfaatler e, anatomisiyle karşına çıkan e, bu arayış manzarası hattı zatında e, kimden kime kaçacağını bilmeyen insanın e, huzur arama seferberliğidir. E, kendinden haberi yok, kendini yaradandan haberi yok. Kopmuş, hukuku kalmamış. Yani senin benim dindar demen işe yaramıyor. Benim Müslümanım demen veya şu dine mensubum demen işe yaramıyor. Senin işe yarayan, yarayan şeyin eğer Rabbinle irtibatını, hukukunu e, teessüs ettirdin ise, onunla kontak tamsa, e, alo dediği zaman sen eğer ona ulaşabiliyorsan, efendim, hani az evvel dedik ya, her varlık Allah'ı zikrediyor. O zikirle Rabbinin mukabil cevabını alabiliyorsa, bak fezkürûne ezkürküm. Beni zikret diyor Cenab-ı Hak, ben de seni zikredeyim. Yani biz Allah dediğimiz zaman, La ilahe illallah dediğimiz zaman, Allah'ı sena edip sevdiklerini övdüğümüz zaman, eğer bunun mukabili olan cevabı alıyorsak o zaman biz mutmainiz, huzur içindeyiz. Bugün benim kanaati şahsiyem e, o ki işte irtibat kurmaya gayret ettiğimiz efendim e, Rabbimizle aramızdaki münasebeti tam geliştirmediğimiz için asıl kalp kulvarı boş. Neyle dolduracağımızı bilemediğimiz için işte maceralara, efendim hunharlıklara, gaddarlıklara, efendim vesaire gibi yollara saparak e, kendimizi tatmin etmenin seferberliğini maalesef psikolojik olarak yaşıyoruz. Altındaki samimi gerçek budur.